Günaydın. Günaydın. Erkek sürücülerden nefret ediyorum. Beddua etmiyorum ama nefret ediyorum. Bazılarına beddua ediyorum. Çünkü tam bir vahşisiniz. Tam bir vahşisiniz erkekler. Hele de o otobandaki tırcılar. Ulan emmiler. Ulan emmiler. Küçücük bir araba sürüyorum. Şeridimde gidiyorum. Kendi hızımda gidiyorum. Siz benim şeridime geçiyorsunuz. En sağdan orta hatta geçiyorsunuz. Birbirinizle yarışıyorsunuz. Üstüne üstlük bir de benimle kafa tutuyorsunuz. Ya ben kimim ya, ben kim? Benim haddim ne size kafa tutmak? Bir de sizin yüzünüzden kaza yapacak oluyorum. Birbirinizi sollama derdinizden dolayı, tamam mı? Bir de birbirinizi solluyorsunuz. Hem benim hattımdasınız, benim güzergahımdasınız, ortadasınız, orta çizgidesiniz. Birbirinizi sollama, birbirinizi geçme. Ya ben küfür etmek istiyorum ya. Ben kornalarla nasıl küfür edilir, araba selektörleriyle nasıl küfredilir öğrenmek istiyorum. Eğer bu olay var ise lütfen bana öğretin. Anlatın. Mala anlatır gibi anlatın. Ben öğrenmek istiyorum ya. Bu araba kornasıyla, düdüğüyle, sireniyle neyse ben öğrenmek istiyorum. Nasıl küfredilir? Selektörle, araba selektörüyle, lambalarıyla nasıl küfredilir çok iyi öğrenmek istiyorum. Çünkü yeter daha. Yeter. Zorbalık bu kadar olur ya. Bayan sürücü zorbalığı yapıyorsunuz ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın diyeceğim. Zaten Allah bildiği gibi yaptığı için böyle haldesiniz.